Arkadaşlar ben 23 ilmek yapana kadar birazcık ördüm. Şu şekilde şunu göstermek istemiştim size. Anlattım ama belki anlamayanlar olmuştur diye. Burada bir aynı hizada mı gidiyor? Şu şekilde bir ipinizde bakın. Bakın benimkisinde bir yamukluk yok. Bak aynı benimkisi. Şu şekilde yamukluk olabilir, şu şekilde yamukluk olabilir. O zaman onu şu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Benim yok ama size sırf göstermek için şurada bir yapayım. Mesela benim bu taraf eğer geride kaldıysa ben buraya 3 adet bir kaydırma yapmam lazım. 2, 3 adet geride kaldığı için 3 adet kaydırma yapıyorum. Ve 1, 2 ilmek atlayıp 3. ilmeğe batacağım ve o şekilde örmeliyim. Bu tarafı biraz yükseltmek için. Ama bu taraf zaten yüksek olduğu için bu tarafta herhangi bir oynama yapmayacağım. Yine 2 ilmek kaydırma yapacağım. O şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı geri sökeyim. Çünkü benim herhangi bir yamukluk yok. 2 ilmek kaydırmayla ben geri öreceğim. Bakın kaç ilmek olmuş. Beraber örelim. Sizinkiler nasıl gidiyor hem ona da bakmış olursunuz. 1, 2. Burayı örmek biraz zor oluyor. Ben çok fazla şeyi de üzmek istemiyorum. Çok tabanı, çok elinin avucunun içinde tabanı sürekli büktüğün zaman taban güzel olmuyor. Yani böyle şekil farklı bir şekle bürünüyor, yumuşuyor, hoş olmuyor. Daha düzgün durması için ben tabanı çok üzmeden örmek taraftarıyım. Katlamadan örmek taraftarıyım. Örelim arkadaşlar. Ördükten sonra sayalım. Tabana da video çekerken örmek ayrıca bir zorluk da katıyor. Orası da var. Siz net görebilin diye tam görüş açısında olmasını istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz 39 ilmek olduğunda bırakacaktık. Ama daha benim 20'lerde falan ilmek sayım. Evet, şimdi sayalım arkadaşlar ilmeğimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. 25 olmuş. 39'a çok da fazla kalmamış yani.
Şimdi yine arkadan tek kanada girerek 2 adet kaydırmamızı yapalım arkadaşlar. Ve geriye döneceğiz. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. 39 ilmek olana kadar birinciye değil ikinciye geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde 39 ilmek olana kadar örelim. Hiçbir değişiklik yapmadan direkt sık iğne ve kaydırmayı anladıysak o şekilde rahatlıkla örebilirsiniz. Bu şekilde sık iğnelerimiz 39 tane oluncaya kadar örüp tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben 39 ilmek yaptım. 39 ilmeğe kadar örelim gelelim diye görüşmüştük. Şimdi 39 ilmekte kaç sıra olmuş onu sayalım. Şu şekilde sayıyorum arkadaşlar ben. Şöyle bir sıra olarak kabul ediyorum. Şöyle sayıyorum. Belli zaten terslerin göründüğü yerlerden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sırada 39 ilmeğe ulaştık arkadaşlar. Tekrar sayalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Evet arkadaşlar, 39 ilmeğimiz oldu. Şimdi şurada kaç ilmek sırada bitirmişiz, bir de onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sırada bitirmişiz. O zaman biz de bu botumuzun ön kısmını 18 ilmek oluncaya kadar artık arttırma yapmadan öreceğiz. Yani iki sıra arttırma yapmadan örmüş olacağız. Arttırma yapmadan örmek nasıl oluyor? Onu göstereceğim burada size. Şimdi yine biz aynı şekilde iki kaydırmamızı yapalım. 1, 2. Artık kaydırmalarımızı örmeyeceğiz arkadaşlar. Geri döndüğümde ben yaptığım iki kaydırmanın ikisini de atlıyorum. Direkt son sık iğnemin üzerine batıyorum. İki kaydırmanın ikisini de atlayın arkadaşlar. Çünkü artık arttırmamız yok. Evet, bu şekilde 39 başa gittiğimizde yine 39 olacak. Geldiğimizde yine 39 olacak bu şekilde örerseniz.
Başa kadar gidelim arkadaşlar. Orada da aynı işlemi uygulayacağız ve geri döneceğiz. Ön kısmı zaten bitti sayılır. Şimdi yanlara geçeceğiz. Yanlarda daha çok püf noktaları var. İnce ayrıntıları var diyelim daha çok. Bu şekilde babet de örebilirsiniz arkadaşlar. Erkek babeti de örülür bu şekilde. Bayan babeti de örülür. Bunun ön kısmı çok sade diyorsanız eğer işleme de yapabilirsiniz bunun ön kısmına. Bir figür ya da yıldız, kalp gibi şeyler de işleyebilirsiniz renkli iplerle. Ama zaten pulları ben renkli renkli kullandığım için ön kısmının sade olması işime geldi benim. Çok da hızlı örülen bir şey değil arkadaşlar. Ördükçe siz de bunun farkına varıyorsunuzdur zaten. Daha önce anlatmış olduğum pullu babetin ön kısmını ayrı ördüm ve birleştirdim. O şekilde örmek rahat oluyor. Ama bu şekilde yani bu tarzda örgüler tabanın üzerine önden yukarıya doğru örülenler birazcık daha sıkıntılı oluyor. Yani elinde sürekli taban, tabanın şeklini bozmak istemiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi 2 adet kaydırmamı yapayım. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. İpimin arkasından alalım. Oldu şimdi. Şimdi yine bakın. 1 ve 2. İkisini atlıyorum. Direkt son sık iğnemin üzerine batıyorum. Şimdi saya saya gidelim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 ve 39. Gördünüz mü arkadaşlar? 39'da gittik o tarafa, 39'da geri geldik. Evet, şu anda son kaydırmamı yapıyorum artık. Bu tarafta yine 2 adet son kaydırmam. İlk iki kaydırma yaptığım ilmekleri atlıyorum. Şu şekilde ilk ikisini atlıyorum. Direkt 39. sık iğnenin üzerine ilmek çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde 39 ilmek gidelim. Burada iki kaydırma yapalım. Yine ikisini atlayalım ve tekrar sık iğnenin üzerinden bu tarafa gelelim. O zaman 18 sıramız olmuş olacak. 18 sıramız olduğunda da zaten ön kısmı bitiriyorduk. Gidelim, geri gelelim ve görüşelim. Arkadaşlar ben 18 sıramı tamamladım. Beraber sayalım. Eksik oluyormuş bir de. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. sıramı tamamladım. Şimdi şurayı da sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıra. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısmı yapacağız. Yükseltmeyi. Bunda da yine aynı şekilde döne döne gidip geleceğiz. Gidip geleceğiz. Şu kenarları kaydırma yöntemiyle birleştireceğiz. Oraları göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi direkt hiçbir şey yapmadan bakın. Şurada ilmeğe kaydırma yapmışız. Artık tek kanat alma işlemi bitti arkadaşlar. İki kanat, yani normal sık iğne. Direkt ilk gördüğümüz önümüzdeki sık iğne ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan sık iğne yaparak şu başa kadar geliyoruz. Sık iğnelerimizi yapıp oraya gelelim.
Arkadaşlar aslında bundan sonrası daha önemli yerleri bundan sonra, eksiltme yerleri bundan sonra, ondan sonra model koyma yeri buradan sonra, yükseltme yeri buradan sonra. Yani şu saatten sonraki yer daha ayrıntılı kısım, daha yani kafa yoracak kısım diyeyim. Bundan sonraki bölüm. Ama zor mu? Hayır, değil. Yapabilir mi herkes? Evet, yapabilir. Biraz altyapısı olan herkes çok benim anlattığım şekilde uygularsa çok güzel bir bot elde etmiş olabilir. Ama ilk yapacaksanız eğer bence bu modelle başlamayın derim. Bu model zorlar. Bir babetle başlasanız ilkte daha iyi olur. Bir pullu babetle de başlamayın. Pullu babet de insanı yorar. Ama bir pullu babete göre makosen babet daha basittir. Daha çabuk biter ve daha zevkli olur. Onun için ilk başlayacaksanız bir makosen babetle başlamanızı tavsiye ederim. Onun anlatımı da sayfamda mevcut arkadaşlar. Evet, bu şekilde sadece sık iğnelerle geliyoruz. Çok hızlı öremiyorum. Görüş açısından çıkmak istemiyorum çünkü. Kapatmak istemedim burada. Sürekli aç kapat aç kapat. Ben deri taban kullanıyorum arkadaşlar. Ama siz eva taban da kullanabilirsiniz. Kaydırmaz taban da kullanabilirsiniz. Genelde deri taban tercih ediyor benim müşterilerim. Ben de deri tabanı seviyorum. Bu üçlü bir siparişti. Üçüncü, sonuncu da dedim ben bu modeli çok sevdim. Sevdiklerimle de paylaşayım istedim. Paylaştığımda daha güzel olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son ilmeğimi de ördüm. Bakın şimdi ilk önümüzdeki Sık iğneye batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Bir tane daha diğer ikinciye bat. Kaydırma yap. İki tane kaydırma yapıyoruz ve geri döndüğümüzde o yaptığımız iki kaydırmayı atlıyoruz. 1, 2 atlıyoruz ve sık iğnenin üzerine batıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine hiçbir işlem yapmadan her sık iğnenin üzerine birer sık iğne oluşturarak yine bu tarafa geliyoruz. O tarafa gelelim. Orada da kaydırmamı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu başına geldim. Bu başta da yine aynı şu tarafta olduğu gibi ipimizin arkasından kenardaki ilk ilmeğe giriyoruz ve birinci kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi ikinci ilmeğe tığımızın arkasından bu sefer iki kanat şeklinde giriyoruz arkadaşlar ve kaydırmamızı yapıyoruz. Bu iki yaptığımız iki ilmek kaydırmayı atlayıp üçüncüye geçiyoruz. Arkadaşlar bu sırada ben şu şekilde yapıyorum. Burada ayak oturması olsun diye 3 yerde bir kesme yapacağım. Şu bir topukta yapacağım bir kesme. Onun için şöyle yapıyorum ben, topuk kısmına denk gelsin diye. Bir şu ikisinde bir kesme yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 öncesine geldim. Bir de şu ikisinde kesme yapacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha bir öreyim ben. 6 tane daha. 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir tane kesme yapacağım. Aldım, örmedim. Diğer sık iğne, pardon, ilmekten tekrar aldım. Şimdi tığımda 3 tane oldu. Üçünü birden öreceğim. Şimdi 8 tane öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane ördüm. Şimdi yine arkadaşlar bir tane ilmek çıkardım. Örmedim. Bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmeğim oldu tığımda. Üçünü birden örüyorum. Bunun tam ortasına denk gelmesini istediğim için. Şimdi 8 tane daha örüyorum sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bir kesmem daha olacak arkadaşlar. Örmedim. Şimdi üçünü beraber. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar örelim. Orada ben bir kez daha göstereyim. Pardon. Size şeyi, orada kaydırma yöntemini. Yani el ayarınıza göre ben ikişer ikişer kaydırmayla birleştiriyorum orada baş tarafta. Siz eğer çok, yani eliniz sıkıysa, çok dar olduysa, yani çok düzgün olmaz, ikişer ikişer birleştirdiğimizde düzgün oluyor ama bir iki bir bir olarak bir deneyin. Çok da bunu aslında baştan söylemem gerekiyordu ama elinizi çok sık tutmamaya çalışın. Özellikle ön tarafta. Çok da gevşek olmasın. Bu sık olduğu zaman açılma yapmıyor, güzel oluyor ama yani bir ayarı var işte onun. Yani bunu da artık arkadaşlar öre öre öğreniyor insan bunun ayarını da. Birinci de düzgün olmasını zaten beklemeyin, birincide, ikincide. Daha sonra el ayarınız oturacaktır. Üçüncüyü, dördüncüyü ördüm derken el ayarınız oturacaktır. Ben her zaman diyorum, bu işe ilk başladığımda ilk ördüğüm ip iplikten çıkmıştı zaten. İyi kötü onu ördüm, kendim giydim. Arkadaşlar şimdi şuraya bir göstereyim. Devam ederiz konuşmaya. Evet, şimdi arkadaşlar önümdeki ilk batılmamış ilmeğe bir kaydırma, yanındakine bir kaydırma daha yapıyorum. Şimdi ne yapıyorduk? 1, 2 kaydırmayı görmüyoruz. Üçüncü, son, yani son yaptığımız sık iğnenin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlar artık hiçbir işlem yok. Bu şekilde kaydırmalarımızı yapa yapa sıra başlarına geliyoruz. Pardon, sık iğnemizi örerek sıra başlarına geliyoruz. Evet arkadaşlar, ne diyordum? İp artık iplikten çıkmıştı diyorum. Onu iyi kötü bir şekilde kendim yaptım, kullandım. İkinciye başladım. Zaten ilkte naka pırlanta almıştım. Şey olmadı yani, ip gerçekten çok kötü oldu. Artık ikinciye örmeye başladığımda pırlanta almadım. Azim de yaptım. Öğrenmem gerekiyor. O zamanlar bu kadar video da yok. Bundan 4 yıl önceden bahsediyorum. Hiç doğru düzgün video yok. Ondan sonra normal patik ipi aldım. Uygun yollu bir şey. Onu ördüm. Onu da anneme hediye ettim. Bir tane daha aldım. İp arttı onun üzerine. Onu da kayınvalideme hediye ettim. Elim artık oturdu. 3 tane ördüm. İyi kötü. Artık dördüncüden sonra Arkadaşlarım beğendi. Arkadaşlarıma yaptım. İyi kötü sayfaya koydum. Instagram hesabından siparişler geldi derken 4 yılı tamamlamışız. İlk fotoğraflarımı yaptığım, paylaştığım fotoğraflara bakıyorum da şu anda arasında dağlar kadar fark var. Yani lafı oraya getireceğim arkadaşlar. İlk de siz ördüğünüz gibi sayıları denk vermiyorsunuz ya da düzgün anlatmıyorsunuz lütfen demeyin. Gerçekten kendim nasıl yapıyorsam o şekilde anlatıyorum. Ama diyorum ya, gerçekten el ayarınızın oturması gerekiyor. Bir çok da göründüğü kadar ben bunu yaparım denilecek kadar basit de değil yani. Basite alınacak kadar da değil yani. Evet arkadaşlar, sıra başına geliyorum. Arkadaşlar şu arkadaki kesme eksiltme işlemi sizi lütfen şaşırtmasın. Çünkü o bir kereye mahsustu. Başka herhangi öyle bir şey yok. Orada bir ayak topuk oturma yeri tamamen sarsın istedim ben. Orada öyle azıcık bir kesme yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya kadar gelelim. Ondan sonrasını artık kendimiz örelim. Çünkü <laughs> elimi de çok şey yapamıyorum, tutamıyorum. Çok topuk kısmında tabanı tutmakta biraz zorluk çekiyorum. Örgü kısmı da çoğaldı. Tabanı da üzmeyeceğim diye bayağı zorluyorum yani. Evet arkadaşlar, geldim ben. Şu son ilmeğime de bir sık iğnemi yapayım. Arkadaşlar şimdi bak ipin arkasından bunu öğrendik artık. Şu şekilde 1 2 kaydırmamı yapıyorum. Son kez söylüyorum. Kaydırmalara değil, son yaptığım sık iğnenin üzerine bir sık iğne daha yapıyorum. Arkadaşlar şu şekilde sayalım. Bakın yine terslerden sayıyorum. Birinci sıram, ikinci sıram. Şimdi 3'e gidip geleceğim. Şimdi kaç sıra gitmişim bu şekilde? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra gidelim arkadaşlar. Şurada buluşalım. Bak 5 sıra gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüyoruz ve şurada arkadaşlar, şurada görüşeceğiz sizinle. Tamam mı? Bir 5 sıra herkes kendisi örsün artık.